Dünyanın ona ihtiyacı var. Geleceği değiştirecek, her şeyi yoluna koyacak birine. Görmeyi istediğin, umutla beklediğin o kahraman gelmeyecek.
Ne?
Gelmeyecek mi?
Yani o kahraman sensin.
Peki.
Artık bekleyecek zaman yok. İklim krizine karşı birlikte harekete geçmeliyiz. Sen yapacağın küçük dönüşümlerle iklim dostu harekete katıl. Biz Arçelik olarak geri dönüştürülmüş malzemelerden ürünlerimiz, iklim dostu mağazalarımız ve solar enerji sistemlerimizle daha iyi bir geleceğe öncülük edelim. Hadi iklim dostu hareketle geleceği birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.